Tisserand sakatlandı. Kendini yere bıraktı. Marcel Tisserand. Az önce hücum. Tisserand. Devam edemedi, sakatlandı. Üçlü savunmanın soluna geçti. Serdar Aziz sağ tarafta. Ceza sahası şimdi orta, savunma. Boşta kaldı. Karambol, gol pozisyonu ve gol! Sol taraftan gelişen at. Fener. İşte gol anı, değişik açı. Right. Bakın. Kale önünde. on yedinci şutunda ilk yarıda. Ve hücuma çıktı, golünü attı. Ayağa Mergim Berisha'ya yapılan hareket sonrası düdüğünü çaldı. Berisha. Muhammed'den Muammer'e. Şu anda pozisyon yorumlanıyor. Dokundu Pedro Henrique. Tribünlerde Altay Altay sesleri var. Topun başında müthiş bir ultu var. Pedro Henrique geliyor. Pedro Henrique. Top ağlarda gol. Pedro Henrique. Demir Grup Sivasspor bir. Fenerbahçe Süper Lig'de şu ana kadar gol. Pedro Henrique'nin golü, bir birlik eşitlik var. Bıraktı Sanayi'ye. Skor bir bir Kadıköy'de. Şu anda Max Meyer oyunda. Yeni transfer Alman oyuncu. Kılmamıştı. İşte bu pozisyonda Uğur Serdar mücadelesi. Karşılaşma daha doğrusu ikinci yarı sarı kart geldi bu arada Uğur'a. doksan artı dört Kadıköy'de. İşte arka arkaya az önceki pozisyonda. Sefa'ya doğru. Luis Gustavo. Salai. Sekti top. Şimdi çıktı. Rossi yatarak müdahale. Çok kalabalık. Orta geldi. Valencia yükseldi. Kim Min-jae. Etti. Muhammed mücadelesini sürdürüyor. Dokundu.